Biricik oğlum, işte daha çok sevgiyi ya da görevleri daha çok kıza veren böyle bir aile ortamında erkek çocukları daha çok narsist olma özelliğine taşıyor.
Taşıyorlar.
Yani ne oluyor? Eşlerini bir kadın gibi değil, bir anne gibi görüyor. Çünkü burada neden öyle? Yani anneler de ne kadar kadın. Anneler de ne kadar egemen olmuş. Bakın efendim, yani çünkü çocuk ilk anne, ilk kadın annedir. Ve çocuk ilk anneyi, yani anne olarak görüyorsa eğer, anne de kadınlık egemenliğini almadığı zaman çocuk da kadın hakkında ya da kadın konusunda bir fikri oluşur beyninde. İleriki yaşlarında ilişkilerinde aynı annesi gibi bir kadını seçer.